Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte maşanın iksirini içeceğiz. Bembeyaz bir iksir. Bu nasıl bir iksir? Bize niye yolladı? Hiçbir şey bilmiyorum.
İç.
Evet, yani. <laughs> Şimdi ama maşa olursam aha.
<laughs> Yok yok. Olmazsın herhalde.
Delirebilirim. Yani. Biliyorsunuz Onur Umur'dan biliyorsunuz.
Neyse hadi hadi. İç.
Kötü kokuyor ama.
Çilek mi kokuyor?
<clears throat> Öleceğim.
Ne kokuyor? Ne kokuyor?
İçki.
Tövbe ya. Bakayım ben. Amına koyayım, bu nasıl koku?
İçeceğim şimdi, inşallah içki değildir.
Yok, yok bize içki gönderdi. <laughs> Allah Allah.
<laughs> İçiyorum. İçiyorum. Acun Ilıcalı oluyorum.
Ne musun ya? Gebereceğim oğlum, ne yapıyorsun? Lan. Lan. Geberecek. Lan. Lan dur. İyi misin?
Ne yapıyorsun?
Allah maşaya döndü, kaç arkadaşlar, kaç. Kaç. Bayıldı. Yok lan bayıldı.
Geliyorum.
Al siktir kaç. Amına koyayım kaç. Amına koyayım.
Hiç utanmıyor musunuz yalan konuşmaya ya? Ayıp denen bir şey var. Sen benim yaşadığım ortamı biliyor musun?